İkinci, ikiyi dedi mi?
İki mi bakıyorum? Evet.
Gelsin bakalım ikinci yarışmacımız. Teşkilat kurduk. Teşkilat kurduğunuzu fark ettik zaten.
Anıl XTR.
Selam abi.
Hoş geldin abi.
Ferit.
Nasıl?
Anna.
Anıl.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz Anıl, sen nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Ferit.
Ben aynen Perit 2020'de çıkan son paket yani full paketliyim.
Hı hı.
Nasılsınız abi?
İyi, sen nasılsın?
Tekrardan. <laughs> İyiyim. Teşekkür ederim. <laughs> Abi çok heyecanlandım ya biliyor musunuz?
Oysa biz klonlanarak mı geliyorsunuz ya?
Çok heyecanlandım abi.
Abi ne söyleyeceksin Ferit bize?
Şöyle yapalım.
<laughs>
Taklit yapacağım. Dediğim gibi şu anki yaptığım zaten bir taklit. Bir tane daha var.
Hı hı.
Yapayım.
Okey.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Adam bok göndermiş, kokuya bak.
Oha.
Baş...
Şesu. Başka Ruhi Çenet var. Yapayım mı?
Hadi bakalım onu da yap.
Merhaba, ben Ruhi Çenet. Mutlak olmayan kadar mutlak olan şeyler vardır. Kimse korku saçar.
Oha. Harbiden oha.
Bu ses tonları arası.
Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze, minimum aile değerlerine, dini, milli, akıl değerleri, akla gelecek her türlü hassas değerlere fütursuzca küfürmektedir. Eğer videodan rahatsız olursanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam. Kafayı yedirtmeyin bana.
Ay kapat.
Mazeretim var, asabiyim ben gibi. <laughs>
Kendi sesini alalım bir.
Merhaba.
Bu şu an senin kendi sesin mi?
Evet, benim kendi sesim, evet. Merhabalar.
Şey, kendi sesi de taklitmiş aslında.
Yok,
Yani
<laughs>
hayır, hayır, hayır,
değil. Ama
Aslında hiç kendine ait bir
hayır.
her gün farkı gösteriyor.
sesi yokmuş falan.
Aynen.
Ya evet, birçok sesim.
Hayata geliş amacı rol yapmak. Aynen.
Bu arada Egze sana Instagram attım. Sana zahmet.
Özel olarak Ekse'ye mi?
Ha. Bir an benim de sesim taklit edecek sandım.
Ya
Çok korktum.
<laughs>
Değil mi? Bu arada Exit'ini de yapabiliyorum falan.
Oha ama gerçekten gülüşü.
<laughs>
Abi çok iyi ya. Evet bu kadar.
Teşekkür ederiz.
genellikle Murat abi yapıyor. <laughs> Öyle ya.
Teşekkür ederiz Anıl.
Neyse.
Benim taklidimi yapsana.
Bu arada 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Çok teşekkür ediyorum. Benim taklidimi yapan çıkacak mı?
Abi buluruz ya. Chat sap modal abi.
Bu da var. Mal yazanları banlayın.
<laughs> Abi zam be zam be ey ey.
Hiya he gibi.
Ha bir dakika, sen chat sub moda al derken benim takdim mi yapıyordun? Ben de bekliyorum chat'in sub moda geçmesini, ne yapacak acaba diyorum.
<laughs>
Allah'ım yarabbim gerçekten.
Abi yok ya.
<laughs> Tamam, bu sefer saf demenizi hak ettim. Ha, kabul ediyorum. Tamam, kabul ediyorum. Kabul ediyorum, tamam.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz Anıl katıldığın için.
Önemli değil. Ne demek ya?
Kendine çok iyi bak.
Büyük bir zevkti.
Görüş. Ha.
Görüşürüz abi. Görüşürüz.
Seni biraz postalamış gibi oldum.
Kendinize iyi bakın.
Son sözün cümleni bitir lütfen.
Yok be abi. <laughs> Yok yok.